Aa! İnanamıyorum. Allah'ım tipe bak.
Banu, Zeynep, Rüya.
Bak tip.
Evet.
Hoş geldiniz.
Deme çocuğa.
Hoş bulduk.
Nereden geliyorsunuz?
Adana'dan geliyoruz.
İkiniz.
Evet.
Anne kız.
Evet.
Senin adın ne?
Zeynep.
Zeynep, annenle aran iyi mi?
Evet.
Sana hiç kızıyor mu?
Ha.
Annen kızıyor mu sana hiç?
Karar veremedi.
Söylerse kızar bence.
Annen sana hiç kızıyor mu?
Abi soruyu aldı da cevabı veremiyor.
Kızmaz, kızmaz. Kızılır mı?
Sizin bir bant vardı ya, kaç yaşındaki çocuk yalan söyleyemiyordu?
Hangisi?
Ha, 4 mü?
Yalanı söyleme yaşı
Evet, 4.
3, 3.
vardı ya.
3.
3'ten sonra başlıyorlar. 4'te başlıyorlar.
3'ten sonra başlıyor, evet.
Evet.
3'ten, yani 4'e girdi mi yalana başlıyorlar.
Zeynep, annen sana kızıyor mu?
Kaç yaşında? 3'ten küçük demek ki doğru söylüyor. Kızıyor, söyleyemiyor.
Geç yatıyor diyor, biraz kızıyorum bazen o.
Biz ondan duymak istiyoruz. Peki Zeynep, baban nerede?
İçeride.
İçeride. Annen nerede?
Burada.
Annen sana hiç kızıyor mu?
<laughs> Çapraz sorgulama mı?
Çok güzel.
Kaç kardeşsin?
Kardeşim yok.
Tek çocuksun. Ne güzel. Peki annenle aranız iyi mi?
Evet.
Ne yapıyorsunuz annenle?
Jimnastik yapıyoruz.
Jimnastik. Peki. Siz seyrediyorsunuz.
Teşekkürler.
Yani özellikle bu yaşlarda başlıyor olması, kendini bu şeye adamış olması ve tabii ki siz onun şanslısınız.
Evet, o da çok şanslı çünkü jimnastik salonunda büyüdüğü için doğal olarak erken
Müthiş bir şey yani. Şimdiden yetişiyor işte. Muhteşemdi yani. Ben çok beğendim. Yani sahnede sizi izlerken eserle kendimi gördüm böyle estetik açıdan. <laughs> Biz yapsak ne olur acaba?
Beni nasıl gördün peki?
İnsanlar koşarak kaçardı herhalde biz, değil mi?
Ya çok tatlı olurmuşuz gerçekten ya.
<laughs> Ya şu kıyafetler.
Sen böyle bank yapıyorsun, ben üstünden böyle duruyorum. Ne saçmaymış.
Parmak ucunda.
Ama ben şey oldum ya, böyle çok özendim. Çocuğum olursa ben de böyle yetiştireceğim galiba. Vallahi küçüklüğünden itibaren beraber baba oğul, baba kız.
Evet.
Yani ben tam ne yapabilirim bilmiyorum ama onu böyle atacağım, tutacağım falan böyle o çok hoşuma gitti ya. Ne güzel kendi çocuğu böyle alıyor bacağını hop böyle yapıyor. Alıyor çeviriyor döndürüyor filan.
Sendeki sistem şu olur abi.
Tam istediği gibi
Karşıya biri geçer, sen bu tarafta çocuğu alırsınız böyle birbirinize. <laughs>
<laughs> deviriyorsun. Çok başka bir duyguyla izliyor insan. Yani özellikle hani gösterinin kendisine ek olarak ana kız acaba evdeki durumları nedir, nasıl çalışmışlardır, neler konuşuyorlar, nasıl bir hayatları varı da izliyorsun gösteriyle beraber. O yüzden çok manası artıyor. Bence güzel hareketler de yaptınız. Zeynep özellikle yaşına göre çok iyi şeyler de yaptı. Çok beğendim. Tebrik ederim yani.
Teşekkürler.
Zeynep bir üst tura çıkarsan var mı başka hareketlerin değişik?
Var.
Ne gibi mesela, neler yapacaksın?
Ay senin hareketlerini yerim ben. Ne yapacaksın acaba?
Hiç daha önce yapılmamış bir şey yapabilecek misin sence?
Artık arkadaş.
Peki oylama geçelim Eser.
Çocuk dürüstlüğü mü?
Ben söylemedim mi? Söylemedim. Ha, ben evet.
Tabii ki evet.
Teşekkürler.
Evet.
Teşekkürler.
Ben de evet diyorum, 4 evet uğurluyoruz.
Teşekkürler.